Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. Sadakallahul azim. Muhakkak azim olan Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz şöyle buyurdu. وَلَوْ تَرَى, bir görseydin, bir görseydin. Bu hitap kime burada? En önce Muhammed Aleyhisselam'a, sonra bütün müminlere, bütün Müslümanlara. Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki bir görseydin, şu anda müşrikler seninle alay ediyor. Senin söylediğin şeylerin yalan olduğuna dair hakaretler ediyorlar, küfürler ediyorlar. Seni aşağılıyorlar, yalanlıyorlar. Sana mecnun diyorlar, sana büyücü diyorlar, sahtekar diyorlar. Sana cinlenmiş diyorlar. Onların bir durumu olacak. Mahşere gittiğinde onların bir durumunu göreceksin. Şu anda göremiyorsun. Başlangıç şu. وَلَوْ تَرَى, bir görseydin. Onların durumunu bir görseydin. Düşman olduğun birisi, dünyada düşman olduğun, seni sevmeyen, sana düşmanlık eden birisi bir yerde başına kötü bir olay geliyor. Senin dostun olan birisi de bu olayı sana naklediyor. Ya onun düştüğü rezil durumu bir görseydin Ahmet. O rezil durumu bir görseydin. Bu sana ne verir? Bir teselli, bir mutmainlik verir. Çünkü o adam senin düşmanın. Kader mahiyetinde sınavı kaybetti ve düştü. Birileri onunla alay etti ya da rezil bir duruma düştü. Başka birisi sana bu haberi ulaştırırken şöyle diyor. O halini görmeni isterdim. Bir görseydin. Allah Teala Hazretleri ayete başlangıcı bu. Bize teselli veriyor. Sizin namazınızla alay edenlerin durumunu bir görseydiniz. Bir görseniz. Ne hissedersiniz? Çok huzurlu, çok mutlu olursunuz. Çok sevinirsiniz. Çünkü düşmanınız, Allah'ın, peygamberinin ve İslam'ın en büyük düşmanları hayatları sizinle alay etmekle geçmiş. Ve artık hesap günündeler. Rablerinin katındalar. Ve rezil oluyorlar. An be an rezil olmaya devam ediyorlar. Ve sen de buna şahitsin, göreceksin. وَلَوْ تَرَى اِذِي الْمُجْرِمُونَ, o suçluların durumunu bir görseydin. Bir görsen. Suçlular kim? Allah Teala Hazretleri dünyada bazı emirler bize bildirmiştir. Bu emirlerin bir kısmı metlu olan emirlerdir. Yani kitapta yazılıdır. Bir kısmı gayri metlu olan emirlerdir. Kitapta yazılı değildir. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında yazılıdır. Yani sünnette. Muhammed Aleyhisselam Allah size bunu haram kıldı, bunu yasak kıldı dediği anda buna vahyi gayri metlu denir. Vahiyi almış, Allah'ın emrini almış ama kitaba girmemiş. Muhammed Aleyhisselam şifaen, sözlü olarak bize bunun haram olduğunu, yasak olduğunu bildiriyor. Onun yasak olduğunu bildirdiği herhangi bir şey tıpkı Kur'an'ın hükmü gibidir. Tıpkı Rabbimizin Kur'an'da zikrettiği metlu olan hüküm gibidir. Hiç fark etmez.
Allah Resulü de Kur'an'ın açık ayetinin deyimiyle helal ve haram kılma yetkisine sahiptir. Her kim ki Muhammed'in böyle bir yetkisi yoktur derse Kur'an'daki bu yetkiyi bize bildiren ayeti kerimeyi inkar etmiş olur. Yani ılımlı İslamcı olmuş olur. Biliyorsunuz dünyada artık ılımlı İslam diye bir mesele var. Vatikan'ın İslam'ı var. İngiliz'in İslam'ı var. Vehhabi Selefilik. Fransız'ın İslam'ı var. Kadınların imam olduğu, kadınların hayız günlerinde oruç tutmadığı, oruç tuttuğu, hayız gününde kadın oruç tutar mı? Tutamaz, haramdır. Kadınlar şu anda ılımlı İslam, Fransız usulü veya Vatikan usulü ılımlı İslam'da şu anda kadınlar hayız halinde oruç tutmaya alıştırılıyor. Böyle bir yasak yok, İslam'ın böyle bir yasağı yoktur, tutun diyorlar. Allah ve Resulünün emirlerini kim dinlemezse, kim karşı koyarsa çarpılmışlardan olur. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. İstemeyenler hariç herkes cennete girecektir. İstemeyenler cenneti kim istemez? Ancak ahmaklar istemez. Efendimiz Aleyhisselam'a sordular. Ey Allah'ın Resulü, istemeyen kimdir? Cenneti istemeyen kimdir? Allah'a ve Resulüne itaat edenler cenneti isteyenler. Allah'a ve Resulüne itaat etmeyenler cenneti istemeyenler demektir. Olay bu kadar basit. Bugün Müslümanlar ikiye ayrılmıştır. Allah'ı ve Resulünün arasına ayıranlar. Allah diyorsa kabul ederiz, Resul diyorsa kabul etmeyiz. O da bizim gibi bir insandır diyenler. Bu ılımlı İslam'dır. Kur'an'ın bir kısmını kabul ediyoruz, bir kısmını kabul etmiyoruz İslam'ıdır. Fransa'da bugün kadınlar imamlık yapıyor. Kadınlar erkeklere imamlık yapıyor. Erkekler kadınlar yan yana namaz kılıyorlar. Bu Fransız usulü. 1,5 metrelik Macron usulü bir İslam. Yeni çıktı. Fırından yeni çıktı, taptaze. Yüzyıllar boyunca Şiilik İslam'ı vardı Yahudilerin çıkarttığı. İngiliz'in İslam'ı vardı Vehhabilerin çıkarttığı yakın dönemde. Şimdi Macron İslam'ı var. Fransız İslam'ı. Ilımlı İslam. Allahü Teala bunların planlarını başlarına çevirsin. Müslümanları bölerek parçalamak, güçlerini zayıflatmak ve onları tahakküm etmek istiyorlar. Allahü Teala bunlara fırsat vermesin. Biz 14 asırlık İslam'ı anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz ki bu milleti sapıklıktan kurtaralım. İslam'ı yaşadığını düşünüyorken İslam'ı inkar eden kafalardan, ahmaklıktan kurtaralım.